Gençler selam. Geldik soru çözümlerine, ihmal etmiyoruz. Soru çözülmeden, tekrar yapılmadan konu asla anlaşılmaz. Bunu hep söyleyeceğim. Benden yüzlerce kez duyacaksınız. Soru çözüme devam ediyorum. Siz de abone olun. Ben hemen başlıyorum. Doymuş ve doymamış yağ asitleriyle ilgili. Peki hangileri ortakmış? Burada bir tanım vermiş. Yağ asitleri doymuş ve doymamış yağ asitleri olarak ikiye ayrılır. Doymuş yağ asitleri içeren yağlar oda sıcaklığında katı, doymamış yağ asitleri içeren yağlar oda sıcaklığında sıvıdır. Bakalım. Gliserol ile ester bağı kurma, tamamında bir gliserol, bir, iki, üç tane ester bağı vardır. Gliserolle arasında kurulur yağ asitlerinin. Dolayısıyla bu doğrudur. Trigliseritlerin yapısına katılma. Trigliseritlerin yapısı, yapısında bir, iki, üç tane yağ asidi, bir tane gliserol bulunur ve biraz önce söylediğimiz gibi ester bağı ile birleşirler. Karbonhidratlarda glikozit bağı, yağlarda ester bağı, proteinlerde peptit bağı bulunacak. Bu da ortaktır. Karbon atomları arasında çift bağ bulundurma, bu doymamış yağ asitleri ile ilgilidir. Doymamış yağ asitleri ile ilgilidir. Doymuşlarda tamamında tek bağ bulunur. Dolayısıyla ortak dediğine göre gliserol ile ester bağı kurma, burada görüldüğünüz gibi bu gliseroldür. Bunlar yağ asitleridir ve ester bağı kurarlar. bir ve iki cevabım C şıkkı olacaktır. Yüzme ve uçma gibi faaliyetleri kolaylaştıran adaptasyonlar lipidlerin aşağıda verilen hangi özelliğe ilgilidir? Gençler, e, yüzme, uçma, bunlar aslında ders sırasında anlatmıştım. Lipidlerin hafif olması ile ilgili. Çünkü hatta şu örneği vermiştik. Demiştik ki aynı diyelim ki bir bardak iki yüz mililitre bir bardak bir su bardağı düşünelim. Bir bardağa yağ koyuyorsunuz, diğer bardağa protein koyuyorsunuz. Yağ proteine göre daha hafiftir. Bu sayede yağ depo ettiğinde bu canlı kilometrelerce uçuyor bu canlılar mesela. Kilometrelerce, yüz kilometre, yüz, yüz kilometrelerce kelimesi tam olmadı ama yani yüzlerce kilometre gidiyorlar, uçuyorlar, yüzüyorlar. Dolayısıyla düşük özgül ağırlığına sahip olmaları gerekir. O yüzden cevabım E şıkkıdır diyorum. Diğerleri bununla bir alakası olmayacaktır. Diğer soruma geçiyorum. Buna göre yağlarla ilgili hangileri yanlıştır? Yağlar küçük moleküllerin bir araya gelmesiyle oluşan ancak polimer yapılı olmayan moleküllerdir. Önemlidir. Ama gerçi Ö S Y M bu sene sordu. Olsun, biz yine bilelim. Polimer olmadığı için hücre zarından doğrudan geçebilir. Asla polimer değildir. Ama notlarda da belirttim. Makro moleküllerdir. Büyük moleküllerdir. Yani bir gliserol, üç tane yağ asidinden oluşan büyük moleküllerdir. Tek başına bir yağ asidi geçebilir. Tek başına bir gliserol geçebilir. Ama hepsi beraber asla geçemez. Dehidrasyon yani e, en azından hücre zarından doğrudan geçemez. Farklı yöntemlerle alınır.
Dehidrasyon tepkimesi sonucu oluşurlar. Tabii ki hocam küçük moleküller birleşir. Burada olduğu gibi şöyle birleşti ve büyük molekül oluştu. Her bağdan bir e, su açığa çıktı ve A T P kullanılarak yapıldı. Bu bir dehidrasyon tepkimesidir. Sentezleri sırasında kimyasal bağ kurulur. Bu bir yanlıştı. Hemen dikkat edelim. Bir yanlış. İki doğru. Kimyasal bağ kurulur. Evet. Hatta hangi bağ kurulur? Hocam ester bağı kurulur. Karbonhidratlarda glikozit bağı kuruluyordu. Proteinlerde peptit bağı kurulacak. Onu da anlatacağız. Burada da yani lipitlerde ester bağı kurulur. Dolayısıyla bir yanlış, iki ve üç doğru. Bize yanlışı sorduğuna göre cevabım yalnız bir olacaktır. Devam ediyorum. Şöyle e, yağ asitleri oksijenli solunumda kullanıldığında karbonhidratlara göre iki kat fazla enerji veriyormuş. Bunun sebebi hangisinin fazla olmasıymış. Bakalım. Gerçi bakmaya da gerek yok. Bunu derste yine anlattım. Sevgili dostlar bakın. Ee, özellikle A Y T öğrencileri burayı çok iyi dinlesinler. Solunum olayında anlatacağız. İşte diyeceğiz ki şöyle zarda, mitokondride A T P sentaz diye bir enzim var. A T P sentaz. Bu hidrojen molekülleri şu mitokondrinin zarının dış zarı, iç zarı, şurası zarlar arası bölge. Zarlar arası bölge. Mekanizmayı anlatacağım. Fakat mantığı şu. Hidrojenler şurada birikiyor zarlar arası bölgede ve tekrar mitokondrinin, bu mitokondri organeli biliyorsunuz A T P üretimi mitokondride gerçekleşiyor. Mitokondrinin sıvı kısmı olan matriksine hidrojenler A T P sentaz aracılığıyla geçerken A T P üretiliyor. Yani A T P üretilmesinin en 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 önemli elementi hidrojendir. Hidrojen e, gradientine bağlı olarak A T P sentezlenir. Yine söylüyorum A Y T öğrencileri için bu olaya kemiozmozis denir. Yani sadece T Y T'ye girecekler. Tabi bu detayları bilmesine gerek yok. E, hidrojen fazlalığı enerji demektir diyebilseler yeterli olacaktır. Diğer soruma geçiyorum. Buna göre verilen lipid çeşitleriyle ilgili hangileri ortakmış? Neymiş bu lipitler? Trigliserit, fosfolipid ve steroidler. Hücre zarının yapısına katılma bu ortak mıdır? Değildir. Hücre zarının yapısına fosfolipitler katılır. Belki biraz da kolesterol katılır ama depo polisakkarit olan trigliseritler katılmayacaktır. Karbon, hidrojen ve oksijen elementi bulundurma tamamında ortaktır. Düzenleyici olarak görev alma E, steroidler hormonların yapısını oluşturduğu için düzenleyici olarak görev alır. Ancak fosfolipitler hücre zarının yapısına katılır. Yapıya katılıcı olarak görev alır. Fosfat grubu taşıma. Fosfat grubu da arkadaşlar kimde vardı hatırlayın. Yine fosfolipitlerde neydi? Bir gliserol vardı. Şöyle e, iki tane yağ asiti. Şurada bir e, fosfat ve kolin başı vardı. Yani fosfat grubu kimde yer alacaktı? E, fosfolipitlerde yer alan bir özellikti. Burada hangileri ortaktır dediğine göre karbon, hidrojen ve oksijen elementi bulundurma, yani yalnız iki ortaktır diyeceğim ve diğer soruma geçiyorum. Aşağıda verilenlerden hangisi proteinlerin karbonhidrat ve lipidlerle ortak özelliğindedir? Her ne kadar proteinlere gelmesek de böyle ön hazırlık olsun diye bu soruyu da ekledim. Solunum reaksiyonlarında kullanılması ortaktır. Hatta ilk sırada, birinci sırada karbonhidratlar, o biterse lipidler, Allah muhafaza o da biterse proteinler kullanılır, tehlikelidir. Dolayısıyla ortaktır. Hücre zarının yapısına katılma. Hücre zarının yapısında protein, kanal proteinleri yer alır. Şöyle lipidler yer alır. Karşılıklı şunlar yağ asitleriydi. E, lipitlere bağlı karbonhidratlar glikolipid, proteinlere bağlı karbonhidratlar glikoproteindir. Dolayısıyla karbonhidrat, yağ ve protein hücre zarında ortak olarak bulunur. Doğrudur. Makromoleküllerinde yapı taşları arasında kimyasal bağlar vardır. Karbonhidratlarda glikozit bağı, proteinlerde peptit bağı, lipitlerde de glikozit bağı bulunacaktır. Dolayısıyla doğrudur. Makromolekül yapısına sahip olanların dehidrasyon ile sentezlenmesi, tamamı dehidrasyon tepkimesiyle sentezlenir makromolekül olanların. Çünkü burada özellikle belirtmiş, çünkü burada bir detay, steroidler makromolekül değildi. O yüzden bu makromolekül kelimesi önemli. Dolayısıyla bu da ortaktır. Dehidrasyon yani küçük moleküller birleşiyor. Büyük molekül mesela karbonhidratlarda glikoz, e, glikozlar birleşecek. E, proteinlerde amino asitler birleşecek. E, yağlarda da gliserol ve yağ asitleri birleşecekti. Oksijenli solunuma katıldıklarında gerekli olan oksijen miktarı aynı değildir. En çok oksijen mesela lipidler için gereklidir ki o yüzden çok fazla enerji vermelerine rağmen ikinci sırada tercih edilirler. Oksijen ihtiyacı fazla olduğu için parçalamak adına. Bize e, ortak değiliz olduğu için E şıkkı dedim ve diğer soruya geçiyorum. Trigliserit ve glikojenle ilgili hangileri ortak değildir? Şimdi trigliserit bir lipittir. Glikojen bir karbonhidrattır. Bakıyorum enerji verici. Her ikisi de enerji vericidir. Hayvanlarda ortak olarak bulunabilir. Dehidrasyon senteziyle üretilme, glikojen glikozların birleşmesiyle, trigliseritle E, gliserol ve yağ asitlerinin birleşmesiyle üretilme. İnsan vücudunda yedek besin, evet, karaciğerde glikojen daha da fazlası trigliseritlere dönüştürülür. Doğrudur. Polimer yapıda olma. Trigliseritler polimer değildir. Neden? Çünkü glikojenler glikoz artı glikoz artı glikozdan oluşurken aynı ya da benzer moleküller, trigliseritler bir gliserol üç tane yağ asitinden oluşur. Bu ikisi birbirinden farklı moleküllerdir. Tabii ki karbon, hidrojen ve oksijen içerir. Cevabım D şıkkıdır. Göçmen kuşların vücutlarında karbonhidrat yerine bol miktarda yağ depolanması lipidlerin hangi özelliklerinden hangileri etkilidir? Tabii ki özgül ağırlığın düşük olması. Bu özellik sayesinde daha hafif olur. Daha az yükle daha fazla enerji taşıyabilirsiniz. Ama sadece bu mu? Oksijenli solunumda yıkıldıklarında karbonhidratlara göre iki kat enerji verirler. Bu da bir özelliktir. Solunumda yıkılmaları daha kolay değil, daha zordur. Bu bir avantaj değildir bu konuda. Dolayısıyla bir ve iki diyebiliriz buna. Geldik diğer bir sorumuza. Buna göre tepkimeleriyle ilgili hangileri doğrudur? Burada X ve Y birleşmiş, bir Z molekülü olmuş ve üç molekül su çıkmış. Bu tepkime biz biliyoruz ki bir nötral yağın sentezi ile ilgili X dediğimiz gliseroldür. Y dediğimiz yağ asitleridir ve birleşip trigliseritleri oluşturur. Arada da bunlar nedir? Ester bağlarıdır. Ve bu olay su çıkışı var. Dehidrasyon olayıdır. X molekülü gliseroldür. Doğrudur. Y molekülü bazik özellik değil asidik özellik gösterir. Yanlıştır. Z molekülü trigliserit olup bakıyorum doğru. Yapısında üç tane ester bağı vardır. Doğrudur. bir, iki ve üç ester bağı bulunur. Bu bağlar burada aynen bulunacaktır. Dolayısıyla bana bir, iki ve dört Denizli şıkkı doğru olarak cevap işaretleme yapılacaktır. Buna göre bitki ve hayvan hücrelerindeki trigliserit molekülleri karşılaştırıldığında kimdeki? Bitki ve hayvan hücrelerindeki trigliseritler. Dikkat! Yani depo yağlar. Hayvan hücrelerindeki depo yağlar doymuş yağ asitlerinden oluşurken bitki hücrelerindeki depo yağlar doymamış yağ asitlerinden oluşur. Dolayısıyla hangisi farklı olabilir? Yağ çeşitleri farklı olabilir. Yağ asidi. Gliserol molekülü aynıdır. İkisinde de aynı molekül gliserol kullanılır. Ester bağı sayısı her ikisinde de üçtür. İster doymuş ister doymamış olsun. Bir gliserol üç tane yağ asitiyle birleşecek. Ester bağı aynı, gliserol aynı ama bu yağ asitleri birbirlerinden farklı olabilir. Bize farklı olabilir dediğine göre iki ve üç diyeceğiz değil mi? Bakıyorum. Ee, yağ çeşidi farklı olabilir. Pardon, iki ve üç ortak. Farklı olabilir dediğine göre yalnız bir. Aman abi ben böyle bazen hatalar yapıyorum. Sağ olun. Dikkatli öğrencilerim hemen uyarıyor. Hocam diyor burayı yanlış işaretlemişiz. Ama doğru anlatıyorum ama yanlış okuyorum.
Ee, hadi benim telafim var da siz bu noktada yanlış yaparsanız telafiniz de olmaz. Aman ha dikkat edin. <laughs> Benim yaptığım hatayı yapmayın. Ben onları çoğu zaman da editlemiyorum. Bırakıyorum o şekilde. Yani editleyebilirim de aslında ama e, şunu söylüyoruz. İnsanız aslında biz hatalar yapabiliriz. Siz de aynı şekilde. Bu işin doğasında var. E, mükemmel değiliz. Hiçbir zaman mükemmel olduğumuzu iddia etmedik. Siz de aynı şekilde. Önemli olan elinizden geleni yapmaktır diyorum. Son iki sorumun son sorudan önceki sorusunu çözmekle devam ediyorum. Steroidlerle ilgili. Nedir steroidler? Tabii ki yağ çeşitleridir. Hangileri doğruymuş? Bakalım hocam. Polimer yapılı. Hocam ne yaptın? Bırak polimeri, makromolekül bile değildir. E, steroidler tamamen e, mikromoleküldür. Yani hücre zarından mesela sindirilmeden geçebilen e, yağ çeşididir bu. Dolayısıyla ya, doğru mudur? Yanlıştır. Kolesterol hayvan hücre zarlarının bileşeni olup zarın akışkanlığını arttırırken esneklik ve dayanıklılığını da sağlar. Tabii ki hocam bu steroidlerin önemlilerinden biridir kolesterol ve bitki hücrelerinde bulunmaz, dikkat. Bitki hücre zarında bulunmaz diyelim daha doğru ifadeyle. Östrojen, testosteron, A ve D vitaminin öncül maddesidir. Tabii ki hocam. Dolayısıyla iki ve üç doğrudur diyorum. Fosfolipitlerle ilgili son soruma geçiyorum. Hangileri yanlışmış? Fosfolipit deyince hemen aklıma şöyle karşılıklı yağ asitleri kuyrukları olan, hücre zarının yapısını olan, oluşturan, aralarında proteinlerin olduğu yapı aklıma geliyor. Gliserole bağlı iki yağ asidi ve bir fosfat grubundan oluşur. Tabii ki hocam. Burada şöyle iki tane yağ asidi e, gliserole bağlı ve şurada da bir fosfat grubundan oluşacaktır. Doğrudur. Hücre zarının yapısına katılır. Doğrudur. Hatta şuraya bir, şunu da söyleyeyim. E, trigliseritlerde üç yağ asidi vardı. E, şurada belirtilen steroidlerde ise yağ asidi bulunmayacaktı diye hatırlatalım. Bitki ve hayvan hücrelerinde lipidlerin depo şekli değildir. Bu kimdir? Bu trigliserittir. Dolayısıyla bize hangisi yanlış dediğine göre yalnız üç C şıkkıdır diyorum. Konuyu bitiriyorum. Umarım lipitler anlaşılmıştır. Proteinlerle bir dahaki konuyla devam etmek üzere. Görüşmek üzere.